Şimdi Ömer, ben sana haritadan bazı yerlerin isimlerini soracağım. Sen de bana nasıl gidebileceğimi tarif edeceksin. Sana öğrettiğim kalıplarla. Tamam mı canım?
Okay. Okay, tamam.
Okay. I am here.
Okay.
Ben buradayım. I am here. Bu benim. Ya da bu. How can I get to the stadium?
Go straight ahead.
Okay.
Take take the second right.
Okay.
Go past go past the theater.
Okay.
Mm, it is mm, opposite to the the gas station.
Yes, it is opposite to the gas station. It is on my left. You can say it is on your left. I can say it is on my left. Good. I'm cleaning here. Wait. Okay. I'm here again.
Evet.
How can I get to the supermarket?
Go straight ahead.
Sorry, sorry. Not supermarket. How can I get to the hospital?
Tamam. Hospital.
This one. This one.
This one. Go straight ahead.
Okay.
Go past the museum.
Okay.
Mm, It is on your left.
No. No. I went past the museum. I am here now. Go past the museum. Then what will you say?
Eh, mm, It is on your left.
Yes. But firstly, you should say turn left and it's on your left. It's opposite to the supermarket.
On your left.
Opposite to the supermarket.
Tamam.
It's on your left. But firstly you should say, ilk önce şunu söylemen lazım. Sola dön diyecektim burada. Tamam mı?
Tamam.
Okay. Wait. The next one. Firehouse, fire station.
Go straight ahead.
Where is the fire station?
Take take the first Hmm. Hmm. Sonra go past museum, the museum and the school.
Take the first, bir dakika. Take the first dedin, sonra gerisini söylemedin ki ama.
Dedi mi? Left demedim. Left demedim mi?
Yani left duymadım ben, söylediysen özür dilerim. Tamam, left, okey. Devam et lütfen.
Go past the museum and the school.
Aferin. Buradayım şu an, yolun sonundayım.
Turn, turn right.
Okey. Buradayım.
Hmm.
Senin solunda de.
It is Tamam. Sonunda. It is on your left.
Çok güzel. Tamam. O okulun karşısındadır de lütfen.
Aklım karıştı. It is opposite the school.
It is opposite to the school. Süper.
To the school.
Aferin. Şimdi ikinci haritaya geçelim. Ömer, şimdi başka bir harita gösteriyorum. Buna bakalım.
Okay.
I am here. Look at the man. The man is me. I am here.
Okay.
Excuse me. Where's the nearest school?
Um, go straight ahead.
Okay.
Take the second left.
Okay.
Go past the museum.
Hı hı.
Turn right.
Good.
Tamam. It is on your left.
Okay. Müzenin karşısındadır de. O müzenin karşısındadır.
It is opposite to the museum.
Aferin oğlum. Geç bunu. I am here. This is me.
Okay.
Excuse me. How can I go to gas station?
Mhm. Go straight ahead. Take the first left.
Okay. Hı hı.
Mm. Turn left.
Turn left.
Turn left. It is opposite to the restaurant.
Okay. O senin sağındadır de peki. Ben buradayım. O senin sağındadır de lütfen.
It is, it is on your right.
Aferin.
Geç burayı da. I'm here. Excuse me. Where is the cafe?
Okay. Go straight ahead. Take the first left.
Good.
Turn right.
Hı hı.
It is on your left.
Good.
Left.
Perfect. O parkın karşısındadır da lütfen.
It is opposite to the pa- park.
Aferin oğlum. Güzel anlamışsın konuyu. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Güzel.
Şey değil hocam.